Aman körü körüne de bağlanma. Aman sakın ola kimseye aldanma.
Televole fanatiği güzel sanatçı Sibel Can, geçtiğimiz hafta Televole'de yayınlanan çok özel hamam görüntüleriyle olay yaratmıştı.
Körü körüne de bağlanma. Aman sakın ola kimseye aldanma. Aman boşu boşuna sevdalanma.
Fenerbahçeli güzel asolist Beşiktaş maçındaki beraberlikten oldukça memnun.
Canımız sağ olsun tabii canım Allah başka şeyler vermesin yani. Çok ben mutluyum ayrıca.
Genç sanatçı golleri atan Erol ve Saffet'ten de övgüyle bahsediyor.
Erol'a çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir oyun sergiledi. Çok güzel bir gol attı. E, Saffet'e de gerçekten e, teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gol attı. Müthişti.
Sakatlık geçiren Erol'a geçmiş olsun demeyi de ihmal etmiyor Sibel.
Burnu mu kırılmıştı çocuğun ya? İnanılmaz çok çok üzüldüm. Buradan çok çok geçmiş olsun diyorum ona da.
Sohbet sonrası sahne aldığı Günay Restoran'daki programına devam eden güzel asolist, seksi dansıyla adeta liderliğin keyfini sürüyordu. Sibel Can'la ertesi gün yine beraberiz. Cici Kız adlı parçasına klip çeken güzel sanatçı, zengin bir sultanın sunduğu ihtişamı ve serveti her seferinde geri çeviren bir kadını canlandırıyor.
Kork benden Sürüm sürüm sürünmekten Kaç benden Aklın varsa kaç tezenden Kork benden
Ve sultanın güzel sanatçıyı bir türlü ikna edememesi Televole'yi harekete geçiriyor.
Video da benden. İtalyan. Yeni bir golcü geliyor galiba Fenerbahçe'ye.
Bu sözlerle harekete geçen ekibimiz Sultan'a İtalyan futbolcuyu Fenerbahçe'ye transfer etmesini öneriyor.
Getiririm, istediğinizi getirin Fenerbahçe'ye. Yeter ki kabul edin yani. Kim istiyorsa.
Vallahi bir göreceğim.
Takımıyla beraber satın alırım.
O zaman olabilir.
Anlaşılan konu Fenerbahçe olunca Sibel Hanım'ın yelkenleri suya indirmesi takımına olan aşkının ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Siz ne dersiniz?
Kork benden Sürüm sürüm sürünmekten Kaç benden Aklın varsa kaç tezenden.